Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoya daha birlikteyiz. Reis Fofana'yı çıkartmış. Reis yedeklerde mi?
Evet.
Bende de Haaland var. yüz Haaland. İkinci yarı oyunu alacağım.
Millete Haaland, bize Fofana.
<laughs>
Acaba bu Malatya Spor'daki Fofana mı ya?
Reis bilmiyorum. Ona bakarız. Bu arada nasılsın reis?
İyiyim reis, sen nasılsın?
İyi, ben de çok şükür. Ve maçımıza geçiyoruz. Fofana'yı ikinci yarı mı oynatacaksın reis?
Bakalım neler olacak. Hayır.
<laughs> Neden?
Öylesine aldım yedekten.
Reis ikinci yarı oynat, bir deneyelim.
Seni seni ya. Şey, hemen gelip gol atacaksın değil mi?
<laughs> Reis, Reis adam forvette.
seksen yedilik at.
Stoper falan değil.
Stoper.
Stoper mi? <laughs> Forvet sandım. Neyse maça başlıyoruz. Reis, Reis aldı.
İşte bu. Top kesici Mbappe.
Oo, ben aldım Foden.
Foden. Foden. Foden Tabela hepsini forma soktu.
Aldık onu. Haydi.
Valverde.
Topu alamıyoruz ya.
Alamayacaksın tabii. Şimdi al.
Ve şimdi aldık. <laughs> Ve şimdi tekrar verdik. Kardeşim bunlar nasıl pas? Ne yapıyorsunuz beyler? Halı sahada top oynamıyoruz beyler. Ve golü yiyorduk az kalsın. Reis'ten ilk tehlikeli atak geldi.
Bir gol var. Daha çok gelecek reis, bekle.
Hadi bakalım. Muhteşem bir taktik geliyor. Gelemeden Lewandowski'nin ayağından aldık. Şöyle verdik pasımızı. Ronaldo. Lan, lan Ronaldo alsana ya. Reis de tekrar top. Dest'le geliyor. Ve dışarı çıkıyor.
Gerek
Reis.
haber geldi.
Reis saha bitti.
Ama bizdeki bu aşk bitmez.
Vay be.
<laughs>
<laughs> Şöyle geldik.
Hayır. Gol yemek istemiyorum bu özlü sözden sonra.
Koulibaly geldi reis defanstan, ne düşünüyorsun? Lan.
Neyse artık seninkilere alıştık ya. Ramos'tan sonra çok.
Reis Koulibaly gol atarsa yani inanılmaz bir şey olabilir. Hey! Mbappe'den rezalet bir vuruş.
Ha, bu da benim sınavım ya.
Reis Mbappe niye böyle rezalet şutları çekiyor?
Ben de anlamadım ki reis.
Evet, tekrardan tekrardan başlıyorum.
Bunu da Mbappe mi gönderdi acaba, ne yaptılar?
Gerrard'la aldım. Ya ben faul yapmadım kardeşim ya.
Sen yaptın reis.
Reis ne yaptım ki? Topu aldım sadece. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Reis.
Ronaldo almak için geliyor ama boşa.
Oo, alamadık. Lan.
Harika bir pas.
Offside. <laughs> Reis beleşe zaten önüne düştü ya.
Harika bir şeydi de işte.
Ne?
Offside olması üzücü tabii.
Tabii harika bir şey oluyor ama bizim için çok kötü bir şey. Şöyle verdik. Sen de ver. Sen de ver Ronaldo. Ronaldo kaçıyor. Messi orada. Messi! Bu adam neyin nesi? Messi. Reis golü geçmeyelim.
Bizi sal be. Bizi bir sal Messi.
Messi baba golünü atıyor. Boksana. Bir Messi klasiği.
Bizimki de dışarı vursun.
<laughs>
Bak.
Muhteşem bir gol. Evet, Reis tekrardan başlayacak. Mbappe ile başladı. Reis geliyor. Mbappe, Lewandowski. <gasps> Reis son pası verseydim goldü bence.
Sıkıntı yok reis, atarız bir tane.
Aa.
Ama yanlış yere pas attı ya. Hayır.
Bizden kimse yok orada. Yanlış. Reis için yanlış ama güzel bir şey, bir yere doğru gidiyor. <gasps> Son anda aldık. Lan, lan aldığınız topu niye veriyorsunuz kardeşim? Peter Cech tutuyor. Şöyle verelim. Sen de ver. Hadi kardeşim biraz ileri oynayın. Çok güzel. Şöyle. Güzelsiniz. Şöyle oyna. Messi kaçıyor. Messi vurabilecek mi? Vuramıyor.
Meret.
O reis kalede Meret var.
Tabii her zamanki gibi reis.
Vay be. Şöyle verelim. Cruyff sen de ver. Ronaldo da ver. Ronaldo versene kardeşim, ne yapıyorsun?
Vay vay neler pas evladım.
Vieira orada. Verdik pasımızı. Cruyff alamadı. Koulibaly ile geldik aldık. Ronaldo da verdi pasını. Messi. Messi'den bir çalım geldi. Olmuyor. Reis tekrar gelecek. Aldık. Şöyle pasımızı verelim. Sen de ver Ronaldo. Messi sen de ver aslanım. Ronaldo kaçıyor. Ronaldo'ya doğru bir top. Meret.
Ve ilk yarı bitiyor.
İlk yarı bitiyor. bir sıfır öndeyiz. Bakalım ikinci yarı.
Bir tane şut var.
O bir şut bir gol. İşte bu be. <laughs> Ve reis ikinci yarıya başlıyor.
İkinci yarıya
Davies de geliyor. Verdi pasını Lewandowski. Lewandowski çalımlara girdi. Lewandowski halen daha top onda. Faul yaptık. Reis vuracak mı? Reis vuruyor. İnanılmaz bir şut.
Foden.
Evet, Peter Cech <laughs> bir şeyler oldu. <laughs> Felç geçirdi. <laughs> Reis tekrar geliyor. Aldık. Lan aldığınız topu taca çıkartmayın kardeşim ya. Reis Foden'la geliyor. Aman ya Rabbi. Yine dışarıya. <laughs> Tekrar tekrar başlıyoruz.
Bugün bir şey bulamadım daha.
Şöyle verelim pasımızı. Kevin De Bruyne verdi pasını. Messi de verdi. Kardeşim düzgün pas verseniz keşke. Geldik aldık tekrar. Kevin De Bruyne verdi pasını.
Biraz daha önce demiştim.
Verdi pasını. Kevin De Bruyne ver. Messi ya gelmedi. Tekrardan alıyor muyuz? Reis, sen adamla bir şeyler oldu. Reis geliyor. Davis'le geliyor. Pas vermiyor. İnatla geliyor. Mbappe. Yine rezalet bir vuruş. <laughs> Reis, Mbappe'ye bir şey olmuş.
Hemen çıkartıyorum.
Çıkart reis. Haaland geliyor.
Şaka yaptım çünkü başka forvet.
<laughs>
Neyse Ronaldo ile Mesut alayım. Mesut'un git forvet yapalım.
Reis Haaland aşağı bakıyor ama bakalım neler yapacak.
Bakalım ne kadar gizli olacak reis.
Hadi bakalım.
Haydi Mesut. Kurtar bizi evladım.
Bir dünya yıldızı oyuna giriyor. Neymar verdi pasını Vieira. Kevin De pasını tekrar al. Harikasınız çocuklar. Haaland, Haaland, Haaland vuruyor. Rezalet bir vuruş. Meret için çok kolay bir top. Reis geliyor. Ve aldık. Şöyle verelim. Haaland. Haaland da verecek. Nereye veriyorsun Haaland'cığım? Tekrar bizde. Tekrar ver. Haaland da tekrar. Haaland da veriyor. Veremiyor. Tekrar aldık. Ya. E şu aldığımız topları verince çok gıcık oluyorum ya. Reis geliyor. Tehlikeli geliyor. Ve aldık.
Reis bir daha reis geliyor demek. <laughs>
<laughs>
Atamadık kalıyorum.
<laughs> Reis ne zaman gelsem, ne zaman gelsem onu deyince gelemiyorsun. Harika bir şey. Şimdi biz geliyoruz. Haaland, Haaland, Haaland vuracağım oradan.
Reis geliyor.
Reis bak sihirli kelime söyledim, gelemiyorum. <laughs> Şimdi Reis geliyor. <laughs> Haaland da geldik aldık. Neymar verdi pasını. Rashford da verecek.
Reis geliyor.
Haaland geliyor. Haaland. Haaland sağdan attı, soldan geçiyor mu? Geçemiyor. Aldık. Ver pasını.
İşte reis geliyor.
Harikasın. Harikasınız be. Ver pasını.
Reis gerçekten geliyor bu sefer.
Sen Neymar vur. Ya vuramadık. Ve maç bitecek. Son bir atak mı? Hayır. Maç bitiyor. <laughs> Reis. yedi şut sıfır gol. <laughs> üç şut bir gol. Reis aynı bana olan, geçen bana olan aynı sana oldu.
Maalesef reis. Üzgünüm.
Maalesef. Evet arkadaşlar. Maçımız böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.